Üç tane Doberman. Dışa doğru. Bağırıyor, havlıyor gibi. Dövme ya boğazıma. Misal diyorum koluma da olur, bacağıma da olur, öyle çok yeri önemli değil. Ama böyle üç Doberman dışa doğru. Hamiyet ablanın kızı hastaneye yatmıştı ya.
Hı.
Herkes diyordu hiçbir şey yok. Ne oldu kıza, bir anda yatırdılar.
Hı.
Bir bakıyorlar işte telefonuna. Bütün ilan sitelerinde kuş aramış. Muhabbet kuşu. Eve bir giriyorlar. Koskocaman demir kafeste on üç tane sarı yeşil dişi muhabbet kuşu var.
Hepsi sarı yeşil dişi miymiş?
Hepsi sarı yeşil dişi.
E her şey başından belliymiş ya. Kimse de sormamış mı neden diye. Hayır. Bir anlamı olmalı. on üç tane sarı yeşil dişi muhabbet.
Alo. Aa, oturuyoruz Nuriye abla yakında bir kafede. Ha şey, Hamiyet ablanın kızı hastaneye yatmıştı, onu konuş. Başınız sağ olsun. Çok gençti. Çok talihsiz. Aa, olur olur olur. Biz şey tamam, sen ne? İki paket iki paket irmik. İki paket tereyağı, yağ oranı düşük tereyağı. Abla markası var mı onun? Tamam tamam. Tamam, İ B A N atacağım sana, onu yolla ama. Tamam, yok nakit yok üstümde. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Ne oldu, ne oldu? Kim ölmüş lan?
Ya bilmiyorum, ağzının içine konuşuyor zaten, bir isim söyledi de anlamadım. Bir yine sorsam yine anlamayacağım. Sormadım.
Ee?
Helva kavurur musunuz dedi. Dedim olur. Gelirsin değil mi, işin yok.
Gelirim.
İyi tamam. Hayır. Şunu paketse yaptır, orada yeriz.
Aynen.
O şarjda priz var, onu al. Bak o hep unutuluyor.
Tamam.
Orijinal o. Unutulmasın.
Yağ oranı düşük tereyağı mı dedi o?
Evet o, o nasıl oluyor ki ya?
Ne bileyim, hiç duymadım. Hayır, yağın oranı nasıl düşük olabilir lan? Bir de niye yani?
Ne bileyim.
Normal alsak da söylemesek, nereden anlayacaklar yağ oranının kaç olduğunu?
Bak bu insanlar yaşlı. Bunların kolesterolü var, şekeri var. Kadın kendi içinden mi geldi? Yağ oranı düşük tereyağı istedi. Demek ki bir bildiği var, özellikle vurguladı. Doktoru dediyse bundan sonra hayatın boyunca yağ oranı düşük tereyağı kullanacaksın. Günaha gireriz bak, sevap işleyeceğiz diye. Bir git bir kasiyere bir sor. Yağ oranı en, en düşük hangisi varsa onu bir sor bir. Lan, lan onun ama
Aa kısmet. Kız kısmet. Gel gel.
Ha.
Cenazeye gidiyoruz.
Kimin cenazesi?
la cenaze değil, helva kavrulacakmış. Nuriye abla çağırdı, oraya geleceğim, işin var mı?
Hı.
Ha, gelirim ben boşum.
Hadi o zaman hadi.
İyi, hadi yürü.
Ha Ruşen, gelirken seninkini gördüm ha. Hala çok mutlu. Bıcır bıcır bir çocuk. Hiç sana göre değil vallahi.
Benimki Suat'ı mı diyorsun lan?
Ha.
Ha ben onu saldım ya. Benim o enerjimi yükseltiyor. Geçen oturuyoruz bir şey konuşuyoruz, tamam mı? Bir an <laughs> güleceğim sandım. Dedim artık yok, bitti. Sürekli bir ağlayan gülen emoji atıyor. Büyük harflerle random ya. Bu kadar mutlu olamazsın ya. Şura mıydı o?
Of ne biçim kapı ya.
Şunu tut tut tut. Geç geç geç. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sallama asansörü, sallama asansörü. Asansörü sallama, yağ düştü. Yağ düştü. Kendine gel.
Kendine gel. Allah'ım yarabbim.
Al. Al şunu al. Al şunu. Şunu al. Kapıyı kapat. Niye kapanmıyor? Niye kapanmıyor? Nasıl kapatacağız bunu ya?
Çok iyi oldu abla. Lazım da apartmana böyle bir yenilik. <laughs> Vallahi lazım.
Abla valla biz bayağı aradık. İyice bir baktık. Ee, dediğin yağ en, en yakın bu vardı. Şunu mutfağa bırakıyorum.
Bir de diyor doktoru verdiyse.
Şşş. Ne yaptınız? Sizinki döndü mü ilişkiye?
Yok ama bir garip.
Fuck buddy misiniz?
Tam öyle değil. Nitelikli fuck buddy gibi daha çok.
O ne lan öyle? <laughs>
Hiç duymadın mı böyle bir şey?
Götünden bir şeyler uydurmuşsun işte yine. Takılıyoruz da geç. Hayır. Nesi ayırıyor sizinkini standart fuck buddy'likten?
Bak. Mesela böyle öpüyor içli içli, kokluyor, sürekli iltifat ediyor, şeyden sonra da öpüyor, alnımdan. Yani en önemli ayırıcı noktası bu. Mesela biliyorsun ben jarse giyemiyorum Songül demiştim sana da. O da biliyor. Diyor sen jarse giyemezsin, seni alerji yapar, kaşın.
Lan! Siz ne konuşuyorsunuz? Ölü var içeride. İçeride ölü var. Kapat şunun altını kapat. Toprak gibi oldu. Onun altını kapat. İçeri gel. İçeri gelin.
Ya sonunda kurtuldu, şükürler olsun ya. Bir de görsen çok çirkin. İsmet kursunda tanıştılar. Yedi bitirdi bizi zaten ilk başta love bombing'den belliydi. Hep söyledik buna çok bağlanma diye.
Nasıl abla?
Ya ayrılık partisi işte ya. Helvasını kavurduk. E bitti artık.
Lan biz bir buçuk saat, bir buçuk saat yağ oranı düşük tereyağı aradık ya. Bu, bu kadar saçma bir şey olabilir mi? Kaç yaşındasınız? Bak bunu helvaları al, alıyorum. Yoğurt kabı nerede? Bir, birkaç tane o, o tereyağlı konuşamadım. Bu kadar saçma bir şey olabilir mi ya? Gerçekten bir buçuk saat ya. Hadi hadi Songül kısmet ya. Al hepsini aldın mı? Bak, konfeti patlattılar ya. Ya konfeti patlattılar. O ölü, ölü müydü o? Gerçek ölü müydü o?
Ölü değildi bence ya.
Ne o? Nasıl yapmışlar ki onu?
Ne bileyim anlamadım ki. Yok canım, gerçek ölü değildir o ya.
Değil mi? Maket gibi bir şeydir o.
Maket gibi bir şeydi herhalde.
Bunu nasıl yapmışlar? Onu akıl, akıl etmiş.
Koymuşlar. Deli, delirmiş bunlar, delirmiş bence.
Detaylı da detaylı.
İyice delirdiler ya.